Kaç zamandır söyleyeceğim ama utanıyorum. Biliyor musun ben hamileyim. Bana baştan şakaymış gibi geliyordu ama Bakıyorsun, benim çocuğum olamaz mı? E bakma bana öyle. Sana bir şey söyleyeyim mi? Gel bu işlerden vazgeçelim, biz teslim olalım. E bizim büyük bir suçumuz da yok. Adam öldürmek suç değil mi? Adam kaçırmak. Ne kaçırması be? Biz oyun oynadık, değil mi? Bize göre oyun, başkasına göre değil. Adam'a acıdık, bıraktık. Teslim olalım. Bak çocuğumuz da olacak. Bak, çocuğumuz kız olursa ismini mavi çocuk koyalım. Erkek olursa kara çocuk. Belki ikiz olur. Biri kız biri oğlan. Yok be olur mu? Olur. Niye olmasın? Bana bak sen olsun mu olsun diyorsun ama pek sevinmedin. Doğru pek sevinmedim. Neden? Bak çocuk. Biz her zaman usturanın keskin tarafında yürüyoruz. Bizim önümüzde mezarlıklar ve hapishaneler var. Biz istesek de istemesek de o yoldan geçeceğiz. Geçmeyelim o yoldan teslim olalım. Teslim olsa kapsetmeyecekler mi bizi? İki adam ölmüş, bir adam kaçırılmış. Bunların hepsi suç! Az bir cezada yesek, hapishaneden sağ çıkmayız. Yakup bey öldürtür bizi! Öyle mi? Peki, ne yapacağız? Hep tavşan gibi kaçacak mıyız? Bütün hayatımız saklanmakla mı geçecek? Bizim evimiz, çocuğumuz olmayacak mı? Çok istedik olmadı, biliyorsun! Bundan sonra da olması zor! Bizim çocuğumuz olsa bile anasız babasız büyür, yaşatmazlar. Bizi olan kinlerini onlardan alırlar. Teslim olalım! Bak sen olmazsan ben gidip teslim olacağım. Baba olacaksın baba. Artık gangster kara çocuk değilsin. Bir babasın sen. Baba. Baba. Ben teslim olmayacağım. Olacaksın. Olmayacağım. <gülüyor> dur, dur. <gülüyor> <gülüyor> tamam <işte. gülüyor> Bıktım bu tabaklardan, bulaşıklardan. Ne gecemiz var ne gündüzümüz. Gören de ne zanneder beni? Komiser Süleyman Bey'in karısı! Kapıya bak! Gene bir alacaklı gelmiştir! Ee, kara çocuk, o nerede? Ayrıldık. Gel, gel içeri. kahve yap Peki. Neden kavga ettiniz? Niçin ayrıldınız? Sen, sen onun en yakın arkadaşısın diye geldim sana. Seni polis olarak hiç düşünmedik. Sen elik çalarken pantolonu tele takılan çocuksun. Bırak şimdi çocukluğu. Neler oldu söyle. Başlangıcını biliyorsun. Evi bastılar kara çocuk istemeyerek elini kana buladı. Ne güzel hayatımız vardı. Ne istiyorlar bizden? Kime kötülüğümüz vardı? Niye bizim evimiz, niye bizim çocuğumuz olmasın? Kara çocuk nerede? Bilmiyorum, kavga ettik. Ben dedim ki ona, bak dedim kara çocuk, bak bir çocuğumuz olacak. Çocuk mu? Çocuğunuz mu olacak? Ya, çocuğumuz olacak ya. Çocuğumuzu düşünmeliyiz dedim ona. Teslim olmasını söyledim. Teslim olsa az bir cezayla kurtulur değil mi? İsteyerek öldürmedi kimseyi. Canını kurtarmak için. Kaçırdığımız adamı da bıraktık. Acıdık ona. Bak mavi çocuk. Ben onun kardeşi sayılırım. Elimden gelen her şeyi yapacağım emin ol. Teslim olursa hepimiz için iyi olur. Beni kandırmıyorsun değil mi? Niye kandırayım seni? Yakalanması gerek. Gün geçtikçe daha çok işler gelebilir başına. Nerede olduğunu söyle, beraber gidip konuşalım. İkna edelim onu. <laughs> Ona kötülük yapmayacaksınız değil mi? İmkanı mı var? Nasıl düşünebilirsin bunu? Teslim olmaz o, ölür gene teslim olmaz o. Sen istersen ikna ederiz onu. Nerede kalıyor? <laughs> Söyleyemem. Calypso'da bizi tabanca menziline düşürmek istiyor. Anlaşmaya pek niyeti yok galiba. Korna serif başına gelecekleri biliyor. Hey kara çocuk! Biz ölülerin hesabını sormayacağız. Sen de intikamından vazgeç. Eskiyi unutup yeni yolu tutalım. Sen o martavalları kaynanana yuttur. Madem geldiniz hafif tertip vuruşalım. Boşuna vakit geçirmeyelim. Bu işte sen zararlı çıkarsın. Biz çoğuz. Çokları azaltmak da bana düşer! Aslan avcısı Yakup beyin kafa kağıdı, epey eskidi, onu zimmetten düş! Peki! Peki efendim, hemen geliyorum! Mavi çocuk geldi, çok müşkül durumda. Eki kara çocuk nerede? Bilmiyorum, söylemedi kara çocuğu teslim olması için iknaya çalışacağım. Tabi son işlediği suçun da cezasını çekmelidir. Ne suç? Aslan avcısı Yakup'la iki adamını öldürdü. Mavi çocuğun bunlardan haberi yoktur. Kara çocuğun yerini öğren. Fakat son durumu anlatma. Doğru. Aslan avcısı Yakup bey, budalalığının cezasını hayatıyla ile ödedi. Kara çocuk elimizden kaçtı! Bizde iş yok, biz ancak ördek avlarız, o kadar! Ne ördiği, şaşkın! Kara çocuğu ben kendi ellerimle cezalandıracağım! Madem seviyorsun onu, daha kötü durumlara girmeden kurtarmalıyız. Kurtulur mu? Niye kurtulmasın? Nerede buluşacaktınız, söyle bana, beraber gidip buluşalım! Ona bir zarar gelmez, değil mi? gelmeyecek söz veriyorum sana Eski terk edilmiş bir değirmen var Belgrad ormanında Niyetimi değiştirirsem yarın sabah orada buluşacaktık Yaşa Beni kandırmıyorsun ya Kara çocuğa bir şey olmayacak değil mi <laughs> Teslim olun etrafınız sarıldı.